Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Nisan etkinlikleri. Bakın balon arabalar. Arya bir kumandayı kaptı, Ulus da bir kumandayı kaptı. Atakum Belediyesi'nin ve aynı zamanda Boğaziçi Koleji'nin düzenlemiş olduğu yirmi üç Nisan etkinlikleri. Aa! Balonumuzun bir tanesi patladı. Tüh! Bir balonumuz patladı arkadaşlar. Şimdi sarı balon takacaklar. Mavi, mavi balonlarımızdan bir tanesi patladı, sarı takılacak. Bakın arkadaşlar. Evet, gidebilir. Şöyle uzunca etkinliklerimiz var. Onu götürmüyorsun bebeğim, o burada kalıyor. O burada kalıyor. Ulus. Ulus. Arya. Ulus. Gelin birazcık da şuraya bakalım. Bakalım oraya. Hadi gelin. Arya gel bir tane de şuraya bakalım. Bakın burada. Ulus. Gel. Ulus'cum gel. Çalabilirsin oğlum, git çal. Arya sen de çalabilirsin. Müzik köşesi. Burada bardakta cisim saklama oyunu. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Burada yüz boyama. Aynı şekilde resim yapma etkinlikleri. Ulus Arya'yı kaybettim ben yine. Neredesiniz? Ben çocukları bulmaya gidiyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.